Herkese merhaba. Ee, sizlere önümüzdeki hafta e, yapmayı planladığımız bir eğitim hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere e, ortaokul süreci çocukların tam da ergenliğe adım attığı ve bu süreçte hem psikolojik hem bedensel hem duygusal olarak değişim yaşadığı bir süreç. Bu süreçte çocukların ergenlik süreciyle ilgili doğru kaynaktan bilgi edinmeleri oldukça önemli. Bu eğitimle birlikte e, çocuklarımızın bedenlerini tanıyabilmelerini, öz bakım konusunda doğru tutum ve davranış geliştirebilmelerini, ergenlik sürecinde yaşayacakları değişimlere kendilerini hazırlayabilmeleri ya da şu an ergenlik sürecinde yaşadıkları değişimleri kabul edebilmelerini sağlamayı amaçlıyor. Bu eğitim Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı İşbirliği içerisinde Değişiyorum programı adı altında e, yürüteceğimiz bir eğitim programı. Önümüzdeki hafta her sınıf düzeyi için e, ikişer e, dersten oluşacak bir eğitim bu. Proje eğitmenlerimiz eğitime uzaktan katılıyor olacaklar ve bunun için öğrencilerimizin kendi telefonları ve kendi kulaklıklarıyla eğitime katılıyor olmaları oldukça önemli. Bu eğitimde e, Değişiyorum projesi kapsamında bizzat ben de görev alıyor olacağım. O yüzden eğitim esnasında çocukların yanında ben de bulunuyor olacağım. Benim yanımda müdürüm, müdür yardımcım da eğitim esnasında çocuklarla birlikte olacak. Eğitimle ilgili e, gerekli programı sizlerle de yine gruptan paylaşıyor olurum. E, ergenlik süreci çocuklar adına e, ve ebeveynlerle olan ilişkileri açısından fırtınalı bir süreç. Bu noktada e, verdiğiniz desteklerden dolayı şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim.